Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Dün kök gelişimiyle alakalı bir video çekmiştim. Yani köklerin, sağlıklı fidanların köklerinin bir metreden fazla bir sezonda kök attığını gördüm. Diktiğimiz yıl itibariyle. Şu benim bahçem. Şimdi olayı nereye getireceğim? Bakın şu fidanın gelişimini görüyorsunuz. Yani fidanlarım bir yetmiş ile iki yirmi, iki otuz arasında boy yaptılar. Şu şekilde. Bunlar bir yetmiş civarlarında boyları. Ve gelelim şu fidanımıza. Bu fidanlarım aynı tarihte patlamasına rağmen Mayıs'ın beşi on gibi patlamaya başladı bunlar gözlerden. Ama görüyorsunuz şu fidanım bir türlü gelişim göstermedi. Dün Coşkun Sarıkaya abime yazışmalarımda Ferit dedi kök çalışmamıştır, o yüzden gelişmemiştir dedi. Ben de bunu merak ettim. Şu an fidanımın dibini kazdım ve yukarı çekmedim fidanı. Yani kamera karşısında, çekim karşısında fidanı yukarı çekiyorum. Bakalım kök gelişimi çalışmış mı çalışmamış mı? Evet, çekiyorum. Biraz zor geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, fidanı çektik. Şöyle toprağını silkeleyelim. Şöyle bir kök yapısı var. Şurayı bir, şurada bir parazit var sanırım. Şöyle yakından göstereyim şurayı. Evet. Evet, hastalıklı bir fidan arkadaşlar. Bunu şöyle şurasını bir şöyle oyalım. Evet. Buradan da ağaç oyulmuş gitmiş. Bakın. Yani şuraları da kazalım. Ben bu fidanı aslında gelecek sezonda tekrar dipten bir kesim yapıp filiz yapar diye düşünüyordum ama ne yazık ki yanılmışım. Sağ olsun Coşkun Sarıkaya abimiz beni aydınlattı bu konuda. Bakın buradan sanırım buraya kurt girmiş. Yani bu fidanımızın kökü arkadaşlar hiç gelişmemiş yani. Hatta bakın şöyle gördüğünüzde şöyle şu elimdeki çöpü şuradan soktuğumda bakın karşı tarafa geçiyor.
Şu şekilde delikler oluşmuş. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle baktığımızda fidanın bir taraftan bir tarafının delik olduğunu görüyorsunuz. Evet, hastalıklı bir fidan. Teşekkür ederim. İnşallah yararlı bilgiler vermişimdir. Sağ olun.